Türkiye, Müge Anlı'nın programında açıklanan cinayet itirafıyla sarsıldı ve yeni bölümde akıllara durgunluk veren olaylar yaşandı. Antalya'da yaşayan ve 36 gündür kendisinden haber alınamayan 32 yaşındaki Ali Diken'in cinayete kurban gittiği ortaya çıktı. Katil ise Ali Diken'in en yakın arkadaşı Zeynel Boyacı'ydı. Ali Diken'in cinayete kurban gidip gömüldüğü topraktan cesedi çıkartılırken ortaya çıkan gerçekler herkesi şoke etti. Aynı bölgenin yaklaşık 30 metre uzağında battaniyeye sarılı bir kadın cesedi bulundu. İşte Müge Anlı'da işlenen Zeynel Boyacı ve çifti cinayetinin şoke eden detayları. Acı gerçek günler sonra ortaya çıktı. Günlerdir kayıp olan Ali Diken'in kaybolmadan önce son görüştüğü arkadaşı Zeynel Boyacı canlı yayının ardından olayın içinden çıkamadı ve korkuyla kaçmaya çalıştı. Ama yaptığı vahşetten kurtulamadı. Yakalanarak gözaltına alındı. Sorgusunda her şeyi itiraf eden soğukkanlı katil, arkadaşı Ali Diken'i kadın meselesi yüzünden döverek öldürdüğünü, ardından da gömdüğünü itiraf etti. Arkadaşı Ali Diken'i döverek öldüren 33 yaşındaki katil zanlısı Zeynel Boyacı cesedi gömdüğü yeri gösterdi. Antalya İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Cinayet Büro Amirliği, cesedin gömüldüğü Aksu ilçesindeki boş arazide arama yapan ekipler şok üstüne şok yaşadı. İkinci ceset itirafı. Zeynel Boyacı'nın alanda bir kişinin daha cesedinin olduğunu söylemesi sonrasında gösterdiği yerde arama çalışması başlatıldı. Ekipler Ali Diken'in cesedinin 30 metre ilerisinde kepçe ile kazılan noktada bir cesede daha ulaştı. Boyacı 4 saatlik çalışmanın ardından battaniye sarılı şekilde çıkartılan cesedin 26 yaşındaki baldızı Zeynep Ece Aksay'a ait olduğunu söyledi. Çocukluk arkadaşını da öldürmeyi planlamış. 16 farklı suç kaydı olduğu ortaya çıkan Zeynel Boyacı yazılı ifadesinde iki cinayete ilişkin detayları anlattı. Zeynel Boyacı daha önce bir gece evlerinde kalan Ali Diken'in eşiyle ilgili kötü konuşması ve küfürleri üzerine baldızı Zeynep Ece Aksay'ı ise uyuşturucu madde kullandığı ve Mehmet Çayantürk ile ilişkisi olduğu için tek başına öldürdüğünü itiraf etti. Boyacı Ali Diken'i dövdükten sonra iple boğarak baldızını ise evinde döverek öldürdüğünü ve battaniye sarıp gece saatlerinde olay yerine gömdüğünü söyledi. Baldızı ve motokurye arkadaşını öldürdüğü gerekçesiyle adliyeye sevk edilen Zeynel Boyacı'nın kendisiyle gözaltına alınan çocukluk arkadaşı Mehmet Çayantürk'ü de baldızıyla ilişkisi olduğu iddiasıyla öldürmek amacıyla kayınpederine ait araziye ip çekme bahanesiyle götürdüğü ancak son anda öldürmekten vazgeçtiğini söyledi. Yaşananlardan haberi olmadığını öne süren Mehmet Çayantürk'ün Zeynel Boyacı ile birlikte motosiklet üzerinde görüntüsünün çıkması nedeniyle gözaltına alındığı belirtildi.